Merhaba, ben Profesör Doktor Ümit Özekici. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanıyım. Bugün sizlere endometriozis ve tedavisi hakkında, tabii ki tüp bebekle ilişkisi hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Endometriozis doğurganlık dönemi hastalığıdır. Rahim içini döşeyen dokuların olmaması gerektiği halde tüplerde, yumurtalıklarda, karın zarında ve uzak dokularda tutulmuş olması ve aynı kadının rahimi gibi her ay muayyen zamanlarda adet görür gibi içeriye doğru kanamasıdır. Bu başlıca iki şekilde ortaya çıkar. Ya kişiye klinik olarak aşırı ağrı verir. Bu cinsel ilişki sırasında, adet gördüğü sırada, hatta dışkı yaparken veya karın içi basıncını arttıran öksürük gibi, kabızlık gibi durumlarda görülebilir. Ya da bebek sahibi olamamıştır kişi. Endometriozis yumurtalıkları tuttuğunda burada kistik gelişmelere sebep olup çikolata kisti ya da endometrioma haline gelebilir. Burada başlangıç durumunda ise beş santimden küçük kist varsa yumurtlama tedavisi ve eş zamanlı birliktelikle kişi çocuk sahibi olabilir. Eğer yumurtalıklar canlandırıldığında gebelik sahibi olunamıyorsa o zaman tekrar yumurtalıklara fazladan yumurta yapacak şekilde hormon tedavisi verip kişiyi tüp bebeğe yönlendirmek gerekir. Eğer yine buradan da gebelik elde edilemiyorsa toplanmış yumurtaların bir kısmı dondurulur. Geriye kalanları içeriye tekrar verilmeden önce endoskopik girişimle, kapalı ameliyatla, laparoskopi ile bu kistler çok büyük bir başarıyla temizlenir. Laparoskopla kistler çıkarıldıktan sonra ya kendi haline birkaç ay bırakılır ve düz cinsel ilişki önerilir, ya bu ay içerisinde, bu süre içerisinde yumurtalıklar baskılanır, ondan sonra tüp bebek işlemine yönlendirilir ya da doğrudan tüp bebekle tedaviye devam edilir. Eğer genç bir kız veya kadın sürekli olarak adet sancısından, adet sırasında dışkı yaparken de sancıdan bahsediyorsa mutlak surette bir jinekoloğa yönlendirilmesi gerekir. Bu sırada yapılacak tetkiklerle tanı konulmuşsa yapılacak olan cerrahi veya tıbbi tedavilerle büyük oranda sağlığına kavuşacaktır.